Çok güzel bir çorba yapacağız efendim. Ne yapacağız? Etli bamya çorbası yapacağız. Ben fazla konuşmak istemiyorum. Hemen çorbamızı yapalım. Ondan sonra inşallah çorbamızla ilgili ve yemeklerimizle ilgili konuşmaya, sohbet etmeye devam edeceğiz tabii ki.
Tabii ki.
Etli bamya çorbası için kullanacağımız malzemeler yüz gram kuzu eti, üç yüz gram bamya, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı sumak, bir adet taze limon, bir tatlı kaşığı un, bir adet havuç, bir tatlı kaşığı da sirke kullanacağız etli bamya çorbamız için.
Evet, gerekli malzemelerimiz.
Şimdi diyecekler ki Ayşegül Hanım ne kadar çok güzel böyle hani hep yemekleri seviyorum diyor ama hakikaten bunlar sevilmeyecek yemeklermiş şimdi.
Tabii ki. Evet, genellikle bu biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, bizim bir izleyicimiz geçen hafta bizden istemişti ama e, biz de bugün dedik yapalım. Dün de tekrardan e, bizi aradı, bize ulaştı. Bizden bu bamya çorbamızı istemişti. Biliyorsunuz bamya çorbasını biz daha önce daha farklı bir şekilde hazırlamıştık. Bamya çorbasını isteyen etli yapabilen e, yapabilirsiniz. Sevgili isterseniz etsiz de hazırlayabileceğiniz farklı bir yemeğimiz. Çok güzel bir çorbamız sevgili izleyicilerimiz. Bamya biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz zaten mevsiminde bol bol tüketmemiz gerekiyor sevgili izleyicilerimiz ama bamya e, çoğu insan e, belki sevmeyebilir, belki e, şöyle tadına bakmadığı anda bile e, şey olabilir. Bamya ön yargıyla yaklaşabilir.
Ön yargıyla yaklaşmamalıyız tabii.
Şöyle hemen bamya çorbamıza neler gerekliydi? Ayşegül Hanım malzemelerimizi saydı. Ben de tekrardan şöyle malzemelerimizi anlatalım. Sizlerle beraber hemen yapılışına başlayacağız çorbamızın. Şöyle hemen sevgilicilerimiz bamyamız var. Görüyorsunuz sevgilicilerimiz hemen bir dört yüz gram kadar bamyamız var. Ve ondan sonra kuzu etimiz var gördüğünüz gibi. yüz elli gram kadar etimiz vardı. Onu haşladık. Şöyle ön bir haşlama yapmıştık. Etimizi gördüğünüz gibi hemen hazır. Bir adet kuru soğanımız var. Sevgili izleyicilerimiz, bir adet havuç kullanacağız. Ondan sonra limonumuz var, sumağımız var, domatesimiz var, domates salçamız var sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra biber salçamız var ve karışık salça kullanacağız.
Karışık salça kullanıyoruz.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da unumuz var. Şimdi ne yaptık? Hemen tenceremizi ocağa koyduk sevgili izleyicilerim. Tenceremizi ocağa koyduktan sonra şöyle altını açtık. Yavaş yavaş şöyle tenceremiz, yağımız ısınsın sevgili izleyicilerimiz. Yağımız ısınırken biz ne yapacağız? İlk önce hemen soğanımızı aldık ama şöyle bir etlerimizi doğrayalım. Çok hafif biraz daha ufaltmamız gerekiyor. Şunları kaldıralım yavaş yavaş. Şöyle etlerinizi bir ön bir haşlama yapın sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra şöyle yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi ufaltabiliriz.
Şöyle haşlamış olduğumuz et suyumuzu da kesinlikle ziyan etmiyoruz. Onlar da biz de ziyan etmedik. Şimdi alalım ocağa koyalım. Biraz daha et suyumuzu ısıtalım. Şöyle et suyumuzu da ben getireyim sevgilicilerimiz. Ben şöyle kenara koymuştum. Şöyle onun da altını açalım. Yavaş yavaş ısınsın. Ne yaptık? Şöyle etlerimizi güzelce bir şekilde şöyle hemen biraz ufalttık. Gördüğünüz gibi. Etlerimizi doğradıktan sonra şöyle hemen yağımızın içine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş şöyle etlerimiz kavrulsun. Şimdi etlerimiz kavrulurken biz de ne yapıyoruz? Bir adet soğanımızı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ufak ufak doğramamız gerekiyor. Etli bamya çorbamız için sevgilicilerimiz şöyle yavaş yavaş şöyle soğanımızı iyice ufaltmamız lazım. Çorbamızın içinde belirgin olmaması için şöyle görünmesin, soğanlarımız iyice bir erisin diye. Şöyle tekrardan doğradık. Kalan diğer parçamız da aynı şekilde hemen şöyle ufak ufak doğrayalım. Evet. Şöyle soğanımızı da hemen doğradık. Ne yapıyoruz? Soğanımızı da şöyle tenceremize ilave ediyoruz. Etlerimizle beraber şöyle kavrulması gerekiyor. Evet. Önce ne yaptık? Etlerimizi doğradık, içine ilave ettik. Güzelce bir şekilde tenceremizde kavurduk. Etlerimizi kavurduktan sonra hemen ne yaptık? Bir adet soğanımızı güzelce bir şekilde doğruyoruz.
Neydi marketçi arkadaşların ismi?
İçine ilave ediyoruz. <laughs> Evet, onların ismi Hakan, Hakan ve Serkan, e, Servet.
Unuttum. Onur Bey miydi?
İkisine de
Hakan Bey, Servet Bey, ayıptır ya. Bu kadar acı soğan satılır mı hiç?
<laughs> Bak de beni ağlattın de, değil mi? Evet.
Gerçekten ağladım yani.
Hakan ve Servet'in bir daha böyle soğan getirmeyin güzel kardeşlerim. Sizleri de öpüyorum. Evet, şöyle marketçi kardeşlerimiz de sevgili izleyicilerim buradan selamlarımızı gönderelim. Ve şöyle gördüğünüz gibi hemen soğanlarımızı ve etimizi tencereye koyduk. Yavaş yavaş şöyle kavurmamız gerekiyor sevgili izleyicilerim malzemelerimizi. Şöyle et suyumuz da kaynıyor. Şimdi et suyumuzu da kullanacağız. Kesinlikle et suyumuza ziyan etmiyoruz. Şöyle görüyorsunuz, şöyle güzelce bir şekilde hemen malzemelerimizi kavuracağız. Yavaş yavaş şöyle et ve soğanlarımız kavrulsun sevgili izleyicilerimiz. Onlar kavrulurken hemen ne yapalım? Şöyle soyacağımızı alalım. Ondan sonra bir adet havucumuzu şöyle güzelce bir şekilde soyalım. Görüyorsunuz. Hop, şöyle havucu soyduk. Havucu soyduktan sonra şimdi güzelce bir şekilde onu rendeleyelim havucumuzu sevgili izleyicilerimiz. Şöyle rendemizi de alalım.
Hemen soğanlarımız ve etlerimiz yavaş yavaş kavrulurken biz de ne yapıyoruz? Şöyle bir adet havucumuzu hemen şöyle rendeleyelim. Görüyorsunuz şöyle.
Evet usta, bunun özelliği bol soğanlı olması mı yoksa soğanı az da koyabilir miyiz?
Bol, evet tabii ki bu, yok, bol soğanlı olacak. Şöyle daha güzel bir şekilde.
Tamam.
Evet. Ondan sonra bir adet havuç sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi.
Çünkü ben şimdi kalkıp bu yemeği yapsam iki saat ağlarım yani. O yüzden soruyorum bol soğanlı mı yoksa şöyle yani ufak, ben ufak soğan kullanacağım, kusura bakmayın.
<laughs> Tamam, o zaman siz az kullanabilirsiniz Ayşegül Hanım. <laughs> Tamam. Şöyle evet hemen güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz bir tane havucumuzu da rendeledik, içine ilave ettik. Beraber güzelce bir şekilde havuç hem çok güzel bir tat verecek hem de çok güzel bir renk veriyor sevgilicilerimiz. Şöyle yavaş yavaş orijinali bu.
Bu arada orijinali bu mu usta?
Evet tabii tabii ge-, girmesi gerekiyor.
Havuç da girmesi lazım. Tamam.
Hatta ne yapabilirler? Bir tane kereviz de içine kullanabilirler. Farklı bir şekilde kereviz de kullanabilirsiniz sevgilicilerimiz.
Oo. Harika.
Ee, bunlar farklı şeyler, hani biz anlattığımız şey, şu konu vardı. Farklı şeyler de yapabiliriz, farklı şeyler de kullanabiliriz. Yani sürekli orijinaline uyacağım diye içindeki malzemeleri bulunmayıp da Aa, ben bundan vazgeçeyim diye bir şey yok.
Yok.
Mutlaka ona farklı.
Hayır, ben bunu niye soruyorum? Şimdi farklılık yapıyoruz diyoruz ya.
Tabii ki.
Hani bazen de izleyenlerimiz bilsinler ki ya orijinaline sadık kalıyoruz veya işte bazen farklı yaptığımız zaman da bakın bu böyle ama bunu da farklı yapıyoruz diye anlatmak için.
Tabii zaten şunları kullanmadığı zaman o zaman etli bamya olmuş olacak. Onun için bunları kullanmamız lazım. Hatta dediğim gibi bir tane kereviz de içine ilave edebilirse.
Tamam.
Eğer kereviz çok fazla seviyorsa o da çok güzel bir tat ve lezzet verecek.
Evet, seviyorlarsa. Tamam, çok güzel.
Ondan sonra sumak kullanacağız. Ondan sonra limon suyumuz var sevgilicilerimiz. Onlar da çok güzel bir tat ve lezzet verecek. Şöyle yavaş yavaş Ayşegül Hanım hemen ne yaptık? Etlerimizi koyduk tenceremize, kavurduk. Etlerimizi kavurduktan sonra ne yaptık? Soğanımızı doğradık, içine ilave ettik, kavurmaya devam ettik. Soğanlarımız pembeleşene kadar kavurduk. Bir adet havucumuzu rendeledik, onu da içine ilave ettik. Tekrar kavurmaya devam ettik. Ve kavurduktan sonra şimdi ne yapıyoruz sevgilicilerimiz? Hem biber salçamızı hem de domates salçamızı şöyle içine ilave ediyoruz. Biber salçası biliyorsunuz, o da çok güzel bir tat ve lezzet veriyor yemeklerimize.
Hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ben onların yerinde olsam ki ben öyle yapıyorum. Hemen hemen salçalı yemeklerin hepsinde karıştırıyorum. Biber ve domates salçası.
Tabii ki hem çok çok güzel olacak ve çok da lezzetli oluyor biliyorsun.
Tabii. Ama güzelini bulacaksınız. Ah ah.
Evet.
Şimdi bir gün e, ben böyle
Ah ah. Güzelini bulmak için nereye gideceğiz? Antep'e mi gidelim? Ne yapalım Ayşegül Hanım?
bir şey söyleyeyim. Bugün Urfalı bir e, böyle arkadaşla sohbet ediyoruz. Dedi ki hakikaten dedi böyle yemek programından konu açıldı. Dedi ki Urfa yemekleri yapıyor musunuz? Dedim ki ben Türkiye'nin her yerine ait bütün yemekleri yapıyoruz zaten.
Evet.
Ah dedi, bizim dedi Urfa'nın yemekleri orijinal isot olacak. Dedi biz o isotu yapana kadar neler çekiyoruz, ne eziyetler çekiyoruz.
Dedi ki bakın dedi mesela e, hani bizde bir özellik ve güzel adetler vardır. Mesela evde kahve olmaz, tuz olmaz, biber olmaz. Ne yaparız hemen? En yakın komşumuza gideriz. Deriz ki işte basarız zilini, işte kahven, e, biberin var mı? Dedi ki benim dedi böyle hanım dedi çok hassas dedi Ayşegül Hanım. Dedi bizde isot vardır, böyle özel gelir yaparız. Gelin eve bize deyin ki bir kilo et var mı verelim ama isot var mı deseniz bizde isot yok, vermeyiz. O kadar değerli ve çok e, çünkü hakikaten zahmet, biber salçası da aynı şekilde.
E, tabii ki biz evet, e, özellikle bizim hani bir anlattığımız bir nokta vardı. Mesela bu yemeğimizi sadece Türkiye'de değil, Almanya'da olsun, Fra- Fransa'dan olsun veyahut da e, farklı yerlerden bizi izleyip aynı yemekleri yapan izleyicilerimiz de var. Biz zaten yaptığımız yemekleri onları da düşünerekten kesinlikle şöyle güzel bir şekilde Urfa yöresinden de olacak, Karadeniz olacak, Van olacak, Adıyaman, Mardin sevgili izleyicilerimiz şöyle e, Denizli olabilir, Kastamonu olabilir, <laughs> ondan sonra Manisa olabilir.
Tabii bütün yörelerden.
Her yerden yapacağımız yemeklerimiz. Ama bunları yaparken inşallah sizler de aynısını yapmış olacaksınız ve tadına bakmış olacaksınız. Şöyle güzelce bir şekilde tekrar çorbamızı anlatalım. Önce ne yaptık? Etlerimizi kavurduk. Ondan sonra soğanımızı içine ilave ettik. Ayşegül'ü ağlattık. <laughs> Şöyle yavaş yavaş soğanlarımız kavrulduktan sonra bir adet havucumuzu rendeledik, içine ilave ettik. Ve onu da güzelce bir şekilde kavurduk. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçamızı ve bir yemek kaşığı kadar da biber salçamızı ilave ettikten sonra şimdi de unumuzu sevgili bir tatlı kaşığı kadar da unumuzu içine ilave ediyoruz. Şöyle karıştırıyoruz.
Evet, renk ve kıvam için.
Ve renk ve kıvam için şöyle Ayşegül Hanım güzelce bir şekilde karıştırsın sevgilicilerimiz.
Çok güzel oluyor unda.
Şöyle ne yapıyor şimdi de kaçmanıza gerek yok Ayşegül Hanım.
Ben güzelce bir kaçayım, ondan sonra geleyim.
Tamam. Tamam. Şöyle güzelce bir şekilde hemen ne yapıyor sevgilicilerimiz? Şöyle karıştırıyoruz salçamızı.
Ne derler böyle yiğitliğin, mertliğin yüzde onu kaçmak mıdır derler. Öyle bir şey var sanki değil mi?
<laughs> Erkek.
He, yiğitliğin ne oluyor peki? Ben bunu böyle kendim mi şimdi uydurdum? <laughs> Tamam, ben de yeni e, uyduruyorum.
Kendi icat buldunuz diyorsun.
Yiğitliğin onda e, yüzde onu kaçmaktır. Kaçayım ben.
Evet, şöyle sevgilicilerimiz hemen kaşık kullanacağız tekrar. Şöyle sadece topak kalmasın diye hafif şöyle biraz dokunuyoruz.
Evet, çorbamızı açalım iyice.
Evet. Şöyle çırpma telimizde sevgilicilerimiz güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle çorbamızı yavaş yavaş açtık. Şimdi yavaş yavaş açtıktan sonra şöyle Ayşegül Hanım hemen ne yapsın? Şöyle tuzumuzu ilave etsin sevgilicilerimiz çorbamıza. Evet. Yavaş yavaş tuzumuzu ilave ediyoruz.
Evet, çok koymuyoruz. Neden? Salça da tuzlu biliyorsunuz.
Evet, şöyle ıslatmış olduğumuz bir çay kaşığı kadar sumağımızı, ta-, taze sumağımızı da içine ilave ediyoruz.
Olduğu gibi mi, suyunu mu?
Şöyle suyunu, hatta evet.
Suyunu değil mi? Çünkü tane sert ya, o yenmiyor biliyorsunuz.
Evet, şöyle.
Şimdi ben size sumak sumak dedim, artık başınızın etini yedim. Çünkü hep böyle e, hakikaten sumak biz çok kullanırız.
Evet, sizden
Salatalarda, dolmalarda, çorbalarda, yemeklerde. E, çok çok sağlıklı ve doğal bir ekşidir. Siz de kullanın.
Tabii ki yenmiyor ama suyunu ne yapacağız?
Evet, şöyle Burak'cığım senin için limon sıkıyoruz canım kardeşim.
Bekleteceğiz.
Evet, şöyle biraz Burak görsün, şöyle şöyle biraz ekşimsi olsun diye sevgili izleyicilerim çorbamıza bolca limon sık. Burak şu anda bakamıyor tabii ki. <laughs> Evet, şöyle limon suyumuzu da içine sıktıktan sonra sevgili izleyiciler tekrardan çorbamızı yavaş yavaş karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ne yaptık? Güzelce bir şekilde havuçlarımızı ilave ettik ve diğer malzemelerimizi de içine ilave etmiştik. Şöyle yarım domatesimiz var. Onu da şöyle ziyan olmasın diye onu da içine ilave edebiliriz.
Tercih üstüne yaptık onu bakın.
Evet, şöyle yarım kalmıştı sevgilicilerimiz. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Şöyle hemen malzemelerimizi içine ilave ettikten sonra şöyle şimdi de içine yarım domatesimizi ilave ettik. Şöyle domatesimizi de ilave ettikten sonra şöyle ben ortalığı toparlayayım sevgilicilerimiz. Hemen bamyamızı da içine ilave edeceğiz ama çok fazla bamyamızı içine ilave ettiğimiz zaman çok aşırı bir şekilde karıştırmamamız gerekiyor.
Tamam, şöyle bir karıştırıp bırakıyorum ben.
Evet, şöyle.
Benim de işime gelir fazla karıştırmamak.
Ona biraz daha sıcak su ilave edebilirsiniz Ayşegül Hanım.
Tamam, sıcak suyumuzu ilave edelim ve bir telefonumuz var. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Eyüp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok Eyüp Bey, e, ben de çok teşekkür ediyorum.
Sen Allah razı olsun.
Gerçekten çok ilgili, alakalı ve bilinçli bir izleyensiniz. Bilinçli bir beyefendisiniz. En önemlisi o tabii ki. Tavsiyelerinize bizler de uyacağız. Çok çok teşekkür ediyoruz tekrar. Trabzon'a, eşinize, ailenize selamlar gönderiyoruz. Sağ olun.
Evet, biz de aynı şekilde Trabzon'a sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Aslında e, Vakfı Kebir'in hem e, tereyağı hem ekmeği çok meşhurdur.
Evet. Ben sana bir şey anlatayım onunla ilgili. Bir anımı anlatayım.
<laughs>
Ee, şimdi Trabzon'a gittim. Buradan da izliyorlarsa bizleri sevgili e, arkadaşım, kardeşim Medine Serdaroğlu. Şu an bütün aile Kayseri'de, Halime ablamız da en büyüklerinde toplanmışlar. Çocuklarımız karne tatili sebepleriyle. Buradan da sevgiler, selamlar. Trabzon'a gittim ben efendim. Ondan sonra biliyorsunuz hemen Trabzon deyince akla tabii ki Trabzon'un ekmeği Vakfıkebir oluyor değil mi ustam?
Vakfı Kebir tabii ki.
Evet.
Evet.
Çok güzel ve günlerce yiyebileceğiniz, dolapta bekletebileceğiniz bir e, ekmek türü. Tabii şimdi gidince bir yerlere hep sorarız ya ne istersiniz, ne getireyim diye. İnancınız olsun, inancınız olsun. Trabzon'dan dönerken ilk gidişimde tabii ki. Sonra birkaç defa daha gittim. Çuvalla. Evet, çuvallarla ekmek aldım. Ondan sonra oradan işte böyle iş arkadaşlarım, o zaman sağlık sektöründe görev yapıyordum. E, iş arkadaşlarıma, işte aileme, böyle herkese böyle çuvalla ben ne yaptım? Ekmek getirdim.
Evet, onun için e, kıtlık falan inşallah olmamış orada.
Hayır ama ama şimdi yok, orada da bıraktım tabii ki.
Bıraktınız mı yeterli kaldı?
Ama şimdi ne yapacaksın usta? Orası için bizler için altın gibi değerinde bir ekmek yani.
Tabii ki evet, çok güzel ekmeği var.
O yüzden e şimdi düşünsene on tane ben on kişi benden istese on tane ekmek ve kocaman bir ekmek nereye koyacağım?
Evet.
Mecburen çuvala koyacağım. <laughs> Çorbamızı da hazırladık.
Evet, şöyle şöyle çorbamız sevgilicilerimiz hazırlandı.
Buyurun usta.
Çorbamızı şöyle alalım.
Kaşığı ben isterseniz bırakayım.
Evet, şöyle ben Ayşegül Hanım'da şimdi servis e, tabaklarımızı isteyelim. Şöyle hemen etli bamya çorbamız da hazırlanmış oldu. Ben şöyle kısaca tekrardan çorbamızı anlatalım sizlere neler yaptığımızı sevgilicilerimiz. Ayşe Hanım da inşallah bizi izliyordur. Şöyle Ayşe Hanım'ın içinde inşallah bizi izleyip çorbamızı yapmış olacaktır. Şöyle sevgilicilerimiz hemen ne yaptık? Tenceremizi ocağa koyduk. Ondan sonra hemen et, kuzu etlerimizi güzelce bir şekilde doğradık, içine ilave ettik, onları kavurduk. Kuzu etlerini kavurduktan sonra soğanımızı içine ilave ettik, onları da kavurduk. Bir adet hemen havucu güzelce bir şekilde rendeledik, onu da güzelce bir şekilde kavurduk. Havucu kavurduktan sonra hemen ne yapıyor sevgilicilerim? Bir yemek kaşığı kadar salçamız, biber salçamız ve domates salçamız içine ilave ediyoruz. Onları da kavuruyoruz. Ondan sonra baharatlarımızı verdikten sonra sevgilicilerimiz et suyumuzla beraber onları güzelce bir şekilde açıyoruz. Ve açtıktan sonra hemen ne yapıyoruz? İçine limon suyumuzu, ondan sonra sumağımızı suyunu içine döküyoruz ve güzelce bir şekilde tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Tuzumuzu da ayarladıktan sonra sevgilicilerimiz hemen ne yapıyoruz? Bamyamızı içine ilave ediyoruz ve on dakika on beş dakika kaynattıktan sonra çorbamız hazırlanmış oluyor. Şöyle
Evet, ustamız servis ederken bamya ile ilgili bir iki şey paylaşalım sizlere.
tabii ki.
Tabii ki yine bamyamız biliyorsunuz besin değeri açısından oldukça zengin ve tabii ki sağlıklı ve her mevsim, bakın altını çiziyorum, her mevsim tüketebileceğimiz, yiyebileceğimiz çok güzel bir sebzemiz. Konservesi, işte derin dondurucularda bekletiyoruz, tazesi veya kurutulmuş haliyle dört mevsim yiyebileceğimiz çok güzel bir besin tabii ki ve en önemli özelliği magnezyum bulun, barındırması. Vücudumuzun magnezyum ihtiyacını ne yapacağız? Bamyadan alacağız diyoruz. Afiyet olsun derken bir telefonumuz var. Şöyle bir alo diyelim. Alo, telefonumuz var dediniz. Yok mu?
Evet, şöyle o zaman.
Evet, tamam. Bak kafamı karıştırıyorlar. Ben de hemen hemen telefonumuz var diye bamyayı kısa kısa kestim sizin yüzünüzden.
Evet, niye kafasını karıştırıyorsun Abdullah? Evet. Niye? Evet, niye öyle yapıyorsun, ablanı üzüyorsun Abdullah?
Gidiyorum ben.
<laughs> Evet, şöyle sevgili <laughs> şöyle çorbamız hazırlandı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Ellerine sağlık. Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel yemekleri, bu güzel lezzetleri sağlıkla, afiyetle, huzurla diyorum efendim. Ailenizle beraber tüketin.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.